Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere burçlar hakkında bilgi vereceğim. Sizler de bu tür videolarımızın devamı için lütfen alt taraftan videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Koç burcu erkeği neleri sevmez? Koç erkeği hemen her konuda önde ve birinci olmak ister. Önüne geçilmesinden hoşlanmaz. Burçlar kuşağının doğal lideridir ve liderliğin kendisine bırakılmasını ve kendisine destek olunmasını ister. Rekabeti ve iddialaşmayı sever, oyun oynamayı ve bu oyunlarda da galip gelmeyi sever. Bilgilendirme videosu bu kadar. Sizler de burcunuzun diğer özelliklerini öğrenmek için kanalımıza abone olabilir ve diğer videoları inceleyebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.